Hepsi Uygun takipçileri, artık e, sis farları kutumuz böyle, logomuzu bastırdık. Belki ufak tefek değişiklikler olabilir ama artık siz selektör rahat rahat yapabileceksiniz. Ve bu ürünümüze tam üç çift, yani e, bin sekiz yüz lümen, bin beş yüz lümen ve bin iki yüz lümen üç farklı sis farımızı koyduk. Sarı ve beyaz. Bunlara çakar, selektör hepsini de bağladık. Bunlar yetmezmiş gibi müşterimiz bize selektörde yapmamız açısından yüz kırk dört watt selektöre bir sis daha bağladık. Tam yüz kırk dört watt. Ve Amerikan park modüllerimizi sislerimizin ardından şöyle Amerikan park modüllerimizi ve şu an güneşin altındayız. O kadar güneşin altında bile kendini belli ediyor. Arka çakarlarımızı merak eden müşterilerimiz için çift kedi gözü koyduk. Evet, bu müşterimizin isteği üzerine oldu. Fark edilmek istiyorum dedi. Biz de böyle bir şey yaptık.
Bir şey istediği zaman parça istiyor anında.
Ve kör nokta aynamız, bardak tutucumuz, yapıştırmalarımız, ayak paspaslarımız, orta barımıza, orta barımıza şöyle şarja, şu an şarjda lastik basınç ölçümü cihazı bağladık ve ledli elciklerimizi böyle de ledli elciklerimizi de bağladık. Sinyallere de verdik bunları. Sinyal anında direkt moda giriyor. Hepsi Uygun takipçileri, kutumuzun ardından böyle ufak tefek yine çekimler yapacağız bu yoğunluk aşamasında. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha yeniliklerimiz devam edecek.